Sadece Kudüs toprağı mı, Mescid-i Aksa mı mukaddes? Kur'an ayetleri mukaddes değil mi? Sizlerden özür dileyerek, Allah'tan haya ettiğimi 3, 5, 100 kere beyan ederek, İlahiyat Fakültesinde okuyan ya da mezun olmuş olan bir bacımızın bana yönelttiği bir soruyu sorarak size içinizi cızlatacak bir soru soruyorum. İlahiyat Fakültesinde okuduğunu söylüyor. Bana diyor ki, internet üzerinde kayıtta, yani bu bana gelen soru adresi belli, kaçamayacak bir yerde bulunuyor. Siz alimler olarak toplansanız da, kadının çalışmasıyla, evde durmasıyla ilgili şu Nur suresindeki ayeti bir daha gözden geçirseniz olmaz mı diyor. Vergi kanunu zannetmiş. Vatandaş ödeyemeyince toplanın değiştirin bunu diyor. Ağlanacak halimiz var kardeşlerim. Yahudi'ye beddua etmekle olmuyor bu işler. Bu dünyada böyle manzara ilk defa olmuyor. Musa aleyhisselamdan sonra Tevrat'ı böyle yaptılar. Toplanıp hahamlar uygun olmayan ayetleriyle oynadılar arkadaşlar. İlk yaptıkları işte nedir biliyor musunuz? Faiz Tevrat'ta Allah'ın haramıdır. Ama Havran'ın giderleri için, yani Mescid-i Aksa'nın giderleri için biz faiz alabiliriz insanlardan. Biz bunu Allah yolunda harcayacağız dediler. İlk defa bunu yaptılar. Faiz girince de ne namus kaldı ne din kaldı sonra. Şimdi binlerce sene geçti hahamların bunu yaptığından. Müslümanlar biz Avrupa'da cami yapamıyoruz, banka kredisiyle cami yapsak olmaz mı diye sormaya başladılar. Çok acı şeyler kardeşlerim. Rabbimden utanıyorum bunları konuşmakta. Hocalar, alimler toplansa da şu evde oturun ayetini bir daha bir dizayn etse de, dizayn kelimesi de o soru sorana ait, dizayn etseniz diyor. Bu ne sayesinde nasıl olsa ilim buymuş. Bir daha buymuş. Nasıl olsa klavyeye bastın mı alim oluyorsun.
Eğer din sadece bizde kalıp, bizim ölümümüzle beraber din de bitecek olsaydı bu kadar korkmazdım. Çekilirdim odama, Kur'an'ımı okurdum doyasıya, peygamberimi okurdum, o şekilde de masamda ölmek için Rabbime dua ederdim. Ama bizden sonra insanlığın 1000 sene, 2000 senesi daha ömrü varsa eğer, bu insanlığa bu İslam'ı emanet edeceğiz biz. Bizden sonraki nesiller, Resulullah'ın hanımları üzerinde Müslümanların rahat konuştuğu bir din elde ederlerse, şu ayeti hocalar dizayn etsin derlerse, mezarda azap yok, sırat keskin değil, hesap kitapta da internet üzerinden yapılacak hesaplar zaten gerekli inceleme. Bu kadar enteresan sulandırılmış bir din, bir sonraki kuşağa bırakılır da, ondan sonra akıllı bir Müslüman çıkıp, Ya Rabbi bu dini sulandırıp bize gönderenlere mezarında lanet yağdır derse, ben ne derim o mezarda? Şimdi Tevrat'ı sulandıran, İncil'i sulandıranlara mezarlarında lanetler yağdırdığımız gibi, Ela lanetullah deyip Kur'an'ı lanet ettiği insanlar gibi.